Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek. Kanal olduğum enerjiyle farkındalık yaratan tarot açılımları ile karşınızdayım. Bugün 21 Mart 31 Mart arasında tüm burçlara niyetle potansiyel para enerjileri nasıl olacak? Uyarılar, önlemler, mesajlar var mıymış? Bunlar nelermiş? Ona bakacağız. Ve bununla ilgili ilk olarak Koç burcuyla başlıyorum. Bakalım burçların 21 Mart 31 Mart arasındaki potansiyel para enerjileri nasılmış? Koç burcuyla başlıyoruz. Evet, Koç burcunun bu 10 günlük süreç zarfında potansiyel para enerjileri neymiş? Duyması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler veya farkındalık yaratacak kelimeler nelermiş ona bakalım. En doğru sezgilerle <clears throat> en doğru <clears throat> rehberliği vermeye niyet ediyorum. Evet. Osho'nun farkındalık kartlarından da aldık. Bir de melek mesajlarımızı alalım. Bakalım meleklerimiz parayla ilgili konularda bizi nasıl uyarıyorlar? Bugün kartların bir yerinde durası yok. Evet, şimdi bakabiliriz. Koç burcu 21 Mart 31 Mart arası bu 10 günlük süreçte parayla ilgili konularda enerjileri nasıl olacakmış? Evet. Burada biraz stresli enerjiler gördüm parayla ilgili konularda. Ümitle beklediğiniz ve çok da çaba sarf ettiğiniz ve pozitif de olduğunuz, aslında beklenti içinde de olduğunuz bir konuyla ilgili, parayı ilgilendiren bir konuyla ilgili bir hayal kırıklığı var. Sanki hepsi için demiyorum, beni izleyen, bu videoya denk gelmiş olan herkes için demiyorum ama Koç burçlarının içinde çalıştıkları iş yerleriyle ilgili anlaşamayıp, parasını alamayıp ya da haklarını alamayıp sanki o iş yerinden ayrılma potansiyeli olan veya hali hazırda ayrılmış olan birçok kişi olabilir. Bir ortaklığın bozulması da olabilir. Çünkü parayı ilgilendiren konularda bir anlaşmazlık yaşanıyor. Ve bu parayı ilgilendiren konularda yaşanan anlaşmazlıklar kopuşları ve ayrılışları getiriyor. Ama burada gördüğüm enerjilerde Birazcık alacaklarınızı alamadan ayrılma gibi bir şey söz konusu. Çünkü bir tahammül bitişi gibi sanki. Yani öfkeli de değil ama kızgın bir enerji var. Burada bir birikmiş enerji var ve sanki uzun zamandır sabır çalıştırılan bir durummuş da artık tahammülünüz kalmayıp ayrılmış gibi bir şey durum var. Bu sözleşme şartlarına uyulmamasından kaynaklı bir sözleşmenin feshedilmesi ya da iş yerinde çalışırken hakların alınamaması ya da maaşın düzenli alınamaması, iyi şartlarda çalışma veya vaat edilen şeylerin yapılmaması gibi sebeplerle bir ayrılış söz konusu olabilir. Bu enerjiler sanki var gibi. Bu enerjileri de biliyorsunuz bizler yaratıyoruz. Kendimiz düşüncelerimizle yaratıyoruz, duygularımızla yaratıyoruz. İlk baştaki duygu çok ümitli ve çok hevesli başlanmış bir şeyken sonra enerjimiz düşmüş ve kopuş ve ayrılış durumuna gelmiş ve para konularıyla ilgili sıkıntıdan kaynaklı bunlar yaşanmış. Bakalım enerji kartlarımız nasıl olacak? Çok güzel bir kart geldi <laughs> ve burada biraz içim kararmıştı ama güneş doğdu. Yani güneş açtığımız zaman, bu kartı açtığımız zaman buradaki negatif enerji ve düşük frekanslı enerjiyi ortadan kaldırıyor. Buna seviniyorum. Şurada bahsettiğim sıkıntılar, hakları alamama ya da bir takım menfaatlerinizin ihlal edilmesi gibi durumlar güneş kartıyla beraber sanki yine bu 10 günlük süreç içinde çözümlenecek gibi, hallolacak gibi. Arzu kartıyla beraber bakın size gelmesi gereken sanki nimetler bolluk berekette akacak gibi gözüküyor. Şu kartı çekip buraya bu alan ferahladığı için ben de şu an ferahladım. Çünkü buradaki enerji beni birazcık sıkıştırmıştı. Meleklerimiz ne diyorlar bakalım. Tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, meleklerimizin uyarısı. Gözle görünenden fazlasının olması, kötü zamanlama. Böyle bir uyarı verdi. Şu anda bu hesaplama, bu işte sözleşme olabilir, çalışma günleri olabilir veya yaptığınız bir anlaşma olabilir. Meleklerim diyor ki tekrar bir gözden geçir. Haklarını savunabilmen için, menfaatlerini savunabilmen için tekrar bir gözden geçirmen gerekiyor. Parayla ilgili konularına tekrar bir bak dedi meleklerim. Evet, Koç burcunun bu 10 günlük süreç için çıkan mesajları bu şekildeydi. Ve boğa burçlarına geçiyoruz. Bakalım boğa burçlarının parayla ilgili enerjileri nasıl çıkacak? Kolektife niyetle.
Bu 10 günlük süreçteki uyarılar, potansiyel parayı ilgilendiren konularla ilgili enerjiler nelermiş? Bakalım para enerjilerinde nasıl bir süreç yaşanıyormuş boğa burçlarında. Kartlarımız bize neler söyleyecek? Enerji kartlarından da alıyorum. Evet, bakalım boğa burçları için Osho nasıl bir farkındalık uyarısı verecek, nasıl bir uyarı verecek bize? Biraz fazla karta bakmayı seçtim bu seferkinde. Biraz daha detaylı görebilmek için. Bakalım Koç burçlarına meleklerimiz nasıl bir uyarı veriyor para konusuyla ilgili. Hemen açıyoruz. Pardon, boğa burçlarına Koç diyorum. Evet. Ah. Evet. Güzel bir şey var. Bir hazırlık aşaması yaşanmış ve hazır olunan bir proje. Parayı ilgilendiren bir proje, bir kazanç kapısı var ve işe başlamak durumundasınız. Saygı gören kişilerle iş yapma durumundasınız. Güzel de bir bağlantı yakalama noktasındasınız. Ancak bu sevmediğim kart tam da ortada geldi ve bu süreçte başkalarının sizi manipüle etmesi, aldatması, kandırması, bir tilkilik, kurnazlık yapması mümkün gözüküyor. Yani potansiyel enerjilerde belki parayla ilgili bir konu olduğu için bu para miktarı da dikkat çekici de olabilir birçoğunuz için. Bu alanda etrafınızdaki insanlara, yakın çevrenizde bulunan özellikle çok iyi tanımadığınız insanlara da güven konusunda çok bonkör davranmayın. Yani burada kalbinizin ve ön sezilerinizin sesini dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bir aldatılma, kandırılma, çalınma ya da hakların başkalarının menfaatine yönlendirilmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Aslında siz bir projenin başında ve hazır durumdasınız. Güzel de bir durumda, altı sağlam bir proje, parayı da iyi kazandıracak. Belki kendi işinizi kuruyorsunuz, belki yeni bir işe atılıyorsunuz, belki yeni bir yerle anlaştınız. Ama bu anlaşma saygın da bir yer, saygın da bir iş ama arada tilkilik yapanlar var. Özellikle bir kişi var. Bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor.
İradenizi tamamen başkalarına devretmeyin. Yani söz hakkınızı ve iradenizi sizin namınıza bir şeyle, bir işleri halletmesi için birilerini görevlendirmeyin. Kendi işinizi kendiniz takip edin. Parayla ilgili diyorum boğa burçları için. Bakalım enerjiler nasıl gözüküyor? Bahçe ve kapı. Bu yeni bir kapı, yeni bir iş, yeni bir proje olabilir. Başkalaşım kartı geldi. Şu ana kadar yapmış olduğunuz işlerden belki maaşlı çalışıyordunuz. Kendi işinizi kurmak istediniz. Belki 9-6 bir ofiste çalışıyordunuz. İşte evden home office bir ya da freelance bir işi yapmayı düşündünüz ve bu size yeni kapılar açacak durumda. Fakat bunu yaparken para kaynakları da gelecek. Bu 10 günlük içerisinde bu potansiyel var. Fakat buradaki en büyük uyarı sizi aldatmaya, kandırmaya ya da kendi menfaatlerinin doğrultusunda sizi yönlendirmeye müsait olan insanların etrafınızda olması. Su sekizlisi kartıyla meleklerim dedi ki ilerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. Bakın burada başkalaşım kartıyla hayata başka başka bakma, iş hayatına para kazanma yöntemlerini başka bir şekil getirme enerjisi vardı. Meleklerim de aynı şekilde tavsiyelerinde daha anlamlı bir şey arayışı, ilerleme arzusu ve başkalaşım dedi. Boğa burçlarının buradaki mesajı, bu haftaki bu 10 günlük mesajı parayla ilgili konularda potansiyeliniz var ancak aldatılma, kandırılma, dolandırılma ihtimallerine karşı tetikte olun. Kimseye güvenmeyin parayla ilgili ve kendi işinizi, parasal işlemlerinizi kendiniz takip edin dedi. Ve şu anda İkizler Burcu'nun 21-31 Mart arasındaki para enerjilerine bakıyoruz. Bakalım burayla ilgili, para konularıyla ilgili İkizler Burcu'na nasıl mesajlar gelecek? Nasıl uyarılar gelecek? Ne yapılması gerekiyor? Nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Hemen ona bakıyoruz. İkizler Burcu. Para, para, para. Para enerjisi. İkizler Burcu'nun 21-31 Mart arası para enerjisi nasıl olacak? Osho'nun da uyarı kartlarına, farkındalık kartlarına bir bakalım. O bize nasıl bir tavsiyede bulunacak?
Meleklerimiz ne diyor bu duruma? İkizler Burcu'nun 21-31 Mart arasındaki para enerjileri için meleklerimiz nasıl bir tavsiyede bulundu? Niyete dahil olmak için beğenebilirsiniz videomu veya bir yorum bırakabilirsiniz. Abone olursanız çok mutlu olurum. Hemen bakıyoruz. İkizler Burcu. Evet. Şimdi sen niye geldin? İkizler Burcu'nun yine bu videoya denk gelmiş olan, bu videoyu izleyen kolektifle ilgili bahsediyorum. Birçok kanaldan beklediği paralar var. İrili ufaklı paralar var gelmesini beklediği. Bunlardan bir tanesi de bir mahkemeyle alakalı bir para olabilir. Bu yüklü miktarda da olabilir. Fakat bu mahkemeyle ilgili, onunla alakalı olan alacağınız olan parayla ilgili bir şeytan kartıyla beraber burada bir alevera dalevera olma ihtimali ve bu mahkemenin sizin aleyhinize gelişme ihtimaline karşı uyanık olmanızı, gidip o dosyayı bir incelemenizi veya bir arka planına bakmanızı tavsiye ediyor kartlarım. Çünkü alacağınız değişik yerlerden kaynaklar var ama bu adalet kartı ile beraber bir mahkeme kartı, bu bir sözleşmeden doğan bir hak olabilir, boşanma olabilir, herhangi bir veraset, yani bir miras olabilir. Bununla ilgili belki boş bıraktığınız, yani davayı takip etmemiş olabilirsiniz ya da gözden kaçırdığınız bir durum, bir madde, bir lehinize olan bir durumun aleyhinize döndürülmesi durumu, bir açık kapı, bir boşluk olabilir. Bence oraya gidip bir bakmanız gerekiyor. Kartlarım burada böyle bir şeytanlık olduğunu söylüyor. Yani birileri oradaki açığı görüp ya da sizin ihmalinizi görüp bu durumu değerlendirme şansına sahip olabilir. Böyle bir uyarı var burada. Bakalım İkizler Burcu'nun, evet, aynısı. Aynı enerjide kart düşmanlıklar dedi. Yani parayla ilgili konuda menfaatlerinizin çatıştığı kişilerle bir düşmanlık, bir alevera, delevera, bir dolandırıcılık, bir düzen, bir kurnazlık oluşabilir. Bu enerji var dedi ve dua. Bu konuda kalbinizi temiz tutup gerçekten Bu konuda haklı olduğunuz bir konuyla ilgiliyse bu, duada kalıp, inançta kalıp, temiz alanınızı saflaştırıp temiz kalmaya dikkat edin. Yani gerçekten bu sizin hakkınız olan bir para gibi gözüküyor. Buradan aldığım enerji direkt bu mahkeme kartının altına dua kartı çıktı. Siz kendinize yaratıcının saf ışığına teslim edip temiz bir kalple bu düşmanlık ve bu şeytanlık ve bu düşmanlıkların sizin alanınıza uğramaması için ya da dahil olamaması için duada kalın. Buraya ben bir gerçekten içimden geldiği için bir şifa enerjisi aktarmak istiyorum. Burada her ne varsa, her ne olmuşsa beni izleyen, bu videoyu izleyen kişilerin alanlarına dahil olmaması için negatif ve düşük frekanslı hiçbir enerjinin bu alanı bozmaması için şu anda bu alanın çıkan bu potansiyel enerjinin saflaşmasını, bu alandaki frekansın yükselmesini ve hakkınız olan, ilahi olarak tabii ki hakkınız olan kaynakların size kısa zamanda ulaşmasını diliyorum. Bakalım meleklerimiz ne diyor bu konuyla ilgili. Bakın aynı şeyi söylüyor aşağı yukarı. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri diyor. Burada dua edin, kalbinizden edin. Meleklerim de aynı şeyi söylüyor aşağı yukarı. Dua ederek başkalarına yardımcı olun ki bu alan açılsın. Bu alanda yaşadığınız sıkıntı, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, parayla ilgili yaşadığınız sıkıntılar, blokajlar, bariyerler dua ve yardımlarla açılabilir dedi. Şifa o şekilde sağlanabilir. Bunu göz önüne alabilirsiniz sevgili İkizler Burcu. 21-31 Mart sürecindeki potansiyel para enerjisini okumuş olduk İkizler Burcu'nun. Şimdi Yengeç Burcularının potansiyel alanına bakıyoruz. Para alanına bakıyoruz. Bakalım para enerjileri nasıl olacak? Yengeç burçlarının. Yengeç burçları. Parayla ilgili almamız gereken bu 10 günlük süreçteki mesajlar, uyarılar neler? Parayla ilgili almamız gereken mesajlar 21-31 Mart arası nelermiş? Niyete dahil olmak için beğen tuşunu tıklamanızı rica ediyorum. Abone olup yeni atılan videolardan anında haberdar olmak için de zil tuşunu açık duruma, açık konuma getirebilirsiniz.
Bakalım meleklerimiz ne diyor yengeç burçları için? Parayla ilgili bu haftaki potansiyel durumlar nelermiş? Kısa kısa aslında bakmak istediğim bir açılımdı bu ama kartları görünce evet birazcık da uzuyor. Yengeç burçlarının parayla ilgili eyvah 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 <laughs> yengeç burçları ne yaptınız siz? Of. Burada da sıkıntılı bir enerji var. Şöyle bu yengeç burçlarını şu an beni izleyen, yani bu kolektife dahil olan, bu açılıma dahil olan kişilerin neredeyse tamamına yakını beklediği paraları alamamış. Burada da yol gözlüyor, burada da yol gözlüyor. Burada da artık hayal kırıklığından, üzüntüden kendilerini bırakmışlar. Yani yengeç burçlarının bu 10 günlük sürecindeki potansiyel enerjileri alacakları parayla ilgili bekleme sürecinde olduklarının artık çok bunalmışlar, çok yorulmuşlar. Bu bir sözleşmeyle alakalı olabilir veya işsizdir, iş bulamıyordur veya işi vardır, maaşını alamıyordur veya bursu kesilmiştir, öğrencidir. Yani akıllarında şu an yengeç burçlarının bu 10 günlük süreçte birçok yengeç burcunun alamadıkları parayla ilgili bir yol gözleme. Yani sürekli bir bekleyiş halinde olduğunu ve bundan dolayı da çok kederli ve üzgün olduklarını görüyorum. Bu enerjinin dağılması için neler mümkün diyorum ve enerji kartlarına bakıyorum. Denge meleği, yolculuk. Bu durumun aydınlanması, bu alanın açılması ancak kendinizi dengeye getirdiğinizde mümkün olacak. Bu nasıl mümkün peki? Buradaki size ödenmeyen paraların altında yatan sebep mutlaka sizinle ilgili. Şöyle sizinle ilgili. Farkında olmadan bilinçaltı kodlarıyla paranın gelişini engelliyor ya da öteliyor olabilirsiniz. Parayla ilgili kodlamalarınıza bir bakılması gerekiyor. Parayı çok istemeniz de paraya iten bir şeydir. Parayı çok istemek paranın sizde olmadığı anlamına gelir, yok olduğu anlamına gelir ve yokluk enerjisini büyütürsünüz. Varlığı değil, yok olduğunu düşündükçe yokluk enerjisini büyütürsünüz ve parayla ilgili konularda sıkıntı yaşıyorsanız bilin ki bilinçaltı öncelikli gündeminizde mutlaka paradan daha öne koyduğunuz bir gündeminiz vardır. Yani paranın gelmesini geciktiren daha önemli bir gündeminiz vardır. Yeter ki şu olsun da para sonra gelse de olur gibi bir kayıt bile, yani bu böyle bir cümle bile, hani daha öncelikli gündeminiz neyse Bunu sarf ediyorsanız, bu tarz cümleler sarf ediyorsanız paranın size gelmesini geciktiriyor olabilirsiniz. Kendinizi değer konusunda, değerlilik, değersizlik duygularıyla ilgili bir çalışma yapıp dengeye getirmeniz gerekiyor. Bu paraların, çalıştığınız para olsun, herhangi bir ticari kaynaktan gelecek bir para olsun, yakınlardan gelecek ya da yardımlar destek, her ne olursa olsun, parayla ilgili konularda bu paraya layık olduğunuzu, bunun doğuştan hakkınız olduğunuzu ve buna izinli olduğunuzu kendinize hatırlatmanızda fayda var ve parayla ilgili tanımlarınıza ve kayıtlarınıza ve öncelik gündemlerinize bir bakmanız gerekiyor diyebilirim. Meleklerin mesajını okuyorum. Yanlış bir kapana kısılma duygusu, aynen buradaki duygu. Kapana kısılmış gibi. Maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma o kadar rezone geldi ki burada yok dedikçe para gelmedi, para gelmedi, para gelmedi, işte şunu bekliyorum alamadım, işte maaşımı alamadım ya da kiramı alamadım ya da şunu alamadım gibi düşünceler sizi bu hale sokuyor. Tekrar okuyorum, o kadar rezone geldi ki yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceler birebir aynısı. Bu üç kartta çıkanın birebir aynısı. Burada enerjinizi düzeltmelisiniz, denge meleğiyle dengeye gelmelisiniz ve artık negatif beklentiler yerine pozitif beklentiler alanına geçmelisiniz. Olumsuz beklentiler, korku dolu beklentiler zaten size onu çekiyor ve bu parasızlığı ya da paranın size gelmeme olayını güçlendiriyor. Bu sebeple dengeye gelebilmeniz için ne kadar değerli olduğunuzu, parayla ilgili tanımlarınızı, kayıtlarınızı ve bu alanda bir arınma ve temizlik çalışması, zihinsel bir kayıtlarla ilgili temizlik çalışması yapmanızı tavsiye ediyorum.